Konyaspor camiası dün olduğu gibi bugün de gönüllere dokundu. Tümosan Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar, Konya'da faaliyetlerini sürdüren Yüksel Bahadır Alaylı Özel Eğitim Uygulama Okulu'nu ziyaret ederek burada eğitim gören öğrencilerle buluştu. Ziyaret renkli görüntülere sahne oldu. Öte yandan yerli malı haftasından dolayı Konyaspor'un eski yöneticilerinden Ekrem Coşkun da okula ikramda bulundu.
Günün anlam ve önemiyle ilgili gerçekten güzel.
Ziyaret renkli görüntülere de sahne oldu. Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar çocuklarla birebir ilgilendi.
Ne haber? Çak. Gözlüklerin güzelmiş. Verir misin bana? Bakabilir miyim? Alıyorum. İyi misin?
Tabii ki enerji devam edecek.
Uçar bir ara Kontv mikrofonunu alarak mini bir röportaj da gerçekleştirdi.
Tamam, sesini de düzelt. Okulunu seviyor musun? Okulunu seviyor musun?
Daha sonra okul idaresine çıkan Uçar buradaki faaliyetler hakkında bilgi aldı.
Benim de Down sendromu bir yeğenim var.
Minik bir öğrenciye forma hediye eden Recep Uçar, öğrencinin hediyesini bizzat kendisi giydirdi.
Sok kolunu bakalım. Ha. Aslan Hüseyin. Vallahi yakıştı.
Uçar, KONTV'de masaya yatırılan
İşte eşleştiği adam biraz fizikli olunca Boateng'e omuzu koyan geçiyor abi.
Boateng'in yeri konusuna da açıklık getirdi.
Evet Hasan, Boateng'in yerine kimi alacağım diyordun, aldık işte. Boateng'le Hüseyin.
Tümosan Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar, günün anlam ve önemi hakkında konuştu. Uçar, yeryüzü melekleriyle birlikteydik dedi.
Melekler, yeryüzü melekleri, yeryüzü melekleri. Onlarla bulunmak, kısa da olsa vakit geçirmek gerçekten bizim adımıza güzeldi. Onlara hizmet eden, onların yetişmesi için katkıda bulunan insanlara sizlerin huzurunuzda da ben teşekkür ediyorum. Ne mutlu onlara, iyi ki varlar. Böyle özel, kutsal bir görevi yerine getiriyorlar. Umarım bu çocuklarımız için de yapabildiklerini ben maksimalini yaptıklarını da görüyorum, gözlemliyorum. Ne mutlu onlara. Benim adıma güzel bir gün. Burada bulunmak gerçekten özeldi, iyi hissettirdiler. İyi hissettirdikleri için de kendilerine hepsine teşekkür ediyorum. Konyaspor, Konya'nın en önemli markalarından biri. Şu an itibariyle görevi biz teslim aldık, bayrağı. Dolayısıyla ben kendi adıma öğretmen bir insan olarak, İngilizce öğretmen olarak da bu tarz çocuklarla ilgili burada bulunmak, eğer bir çok zerre kadar da katkımız oluyorsa, onları mutlu edebiliyorsak ne mutlu bizlere. Evet, sadece bizler değil, bu konuda üzerimize düşebilecek herhangi bir görev olursa da memnuniyetle, hiç saat mefhumu gözetmeksizin de onların yanında olmaktan, sizlerle beraber olmaktan da mutluluk duyarız bundan sonraki aktivitelerde.
Değer verip geldiği için, zaman ayırdığı için değerli zamanını bizlere teşekkür ediyoruz. Bugün burada aynı zamanda yerli malı haftasını da kutluyoruz. Bize desteklerini sağlayan Konya firmalarına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.